Altus'la Lezzetli Anlar başlıyor. Bugün Nurten ablayla size harika, basit, hafif bir yemek yapacağız. Ne yapıyoruz?
Izgarada patlıcan, enginar.
Ve enginar yapıyoruz. Altus küçük ev aletleri sayesinde evimizde ızgara lezzetini, mangal lezzetini pratik ve temiz bir şekilde yapacağız.
Evet.
Ne yapıyoruz? Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Harika patlıcanlarım var, enginarım var. Ne peynir olursa lor var bizde. Biraz İzmir tulum var İzmirli olduğum için. Yeşilliklerimiz var, limonumuz, baharatlarımız var. Şimdi ne yapıyoruz?
Hem de hafif.
Öncelikle sen patlıcanlarımızı dilim dilim soyarken ben de enginarlarımızı yağlayıp ızgaralayacağım. Enginarlar nereden? Urla'dan. Derecesini dört dereceye getiriyorum en yükseğe. Tuz, karabiber, zeytinyağı.
Üstünde şöyle limon da gezdirelim.
Diğer yanda da harcı hazırlayalım. Bahçeden topladığımız yeşilliklerimiz var.
Yeşilli.
Bolca peynirimiz var. İzmir tulumumuz.
Koyayım mı?
Tuz, karabiber.
Alt üstte yemek yapmakta ne var?
Hiç.
Alt üstte hemen iki dakikada her şey oluveriyor.
Bu kadar pratik. Harcımız hazır. Altus el blender'ının kaymaz tabanı sayesinde de güvenlikle rahat bir şekilde tezgahımın üzerinde kullanabiliyorum.
Evet.
Dışarıya hiçbir şey taşmadan, atmadan, çöp dışarı çıkmadan kullanmak mümkün.
Evet.
Bence artık hazır.
Hazır.
Şöyle on dakika falan biz bir kızarttık. İzi çıkana kadar. Bismillah diyoruz. Oo.
Ben şimdi bunu içlerine hazırlayayım.
İçlerini hazırlıyoruz.
Hazırladık.
Tokat kebabı gibi.
Dolduralım. Dolduralım.
Benim de enginarlarım hazır. Şunu sana veriyorum. Enginarlarımı ben de tabağıma alıyorum.
Sunum tabağını al.
Evet, sıra en lezzetli ana geldi. Hadi bakalım. Enginarımızla başlayalım. Enginarı kötü demek mümkünatı yok zaten.
Ben de bakayım.
Bak bakalım. Hmm, harika.
Ellerine, ellerine sağlık.
Sağlıklı, leziz.
Sen de benim patlıcan dizimime bak. Nasıl olmuş?
Gel paylaşalım.
Paylaşalım. Harika.
Hmm. Mükemmel. Altus'la lezzetli anların sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin.